E, süt satıyorum Ordu Perşembe'de. Sütü koruma muhafaza etme amacında biraz sıkıntılarım vardı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. Oradan bana yardımcı oldular. Allah razı olsun. Soğut, süt soğutma tankı verdiler. Böylece işim daha da çok kolaylaştı. Sütümü biriktiriyorum. Pazartesi ve cuma günleri Ordu Perşembe'de dağıtımımı yapıyorum. Belediyemize bundan dolayı çok teşekkür ederim.
Bir inekle başladık. Sonra bir buzağısı oldu. Sonra ikinci ineğimizi alalım dedik. Üç oldu, dört oldu derken böyle bir yirmi baş mala kadar uzadı. Bu işi yaparken de Büyükşehir Belediye'mize başvurdum. Süt tankını rica ettim. Onlar da beni kırmadılar sağ olsunlar. Süt tankını bana iki gün içinde teslim ettiler. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum bu süt tankından dolayı.
Bu işi yapıyoruz, yapmak istiyoruz, büyütmek istiyoruz. Daha doğrusu bu zamana kadar hep sütlerimiz ziyan oldu, oluyordu derken tank istedik. Geldi. Bundan da mutluyuz, memnunuz.